Pasliga'da dördüncü sezon fikstürlü mücadelenin ilk maçında e, bir tarafta Gaddars, diğer tarafta ise Bayram Nur vardı. Kıran kırana bir mücadele oldu abi. E, maçın başlarında güzel bir rekabet vardı. Daha sonra da e, gal- goller atıp galibiyeti almayı başardınız. Bayram Nur karşısında üçüncü mücadeleniz. İlk iki mücadeleyi Bayram Nur almıştı. Bu mücadelede e, siz sahadan galip ayrıldınız. Güzel bir galibiyet. Neler söylemek istersin maç hakkında Ahmet abi?
Öncelikle Mama abi, Bayram Nur'u ve takımını kutluyorum. Ya bizim maçlarımız yani Şampiyonlar Ligi finali tadında geçiyor. Yani uzun zamandır böyle yüksek nabızda karşınıza çıkmamıştım. Yani güzel maç oldu. Şampiyonlar Ligi formatında ikinci maçımızdı. ikide iki gidiyoruz. Yenilgisiz takım Unera Motors var. Onlarla karşılaşacağız. Kazanan gruptan lider, kaybeden ikinci çıkacak. Bütün takımlara başarılar. Bayram Nur'a üçüncü sezonda başarılar diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Gaddars come to back.
Bize Gaddars'ı Bayram Nur'a verdikleri mücadele için teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.